Merhabalar, Güvensoy'dan Zeynep ben. Bugün sizlerle Egea Sedan bir altı Multijet aracı tanıtacağız.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler, ses etme sus. Durma git enerjini kus. Zaten çok soğuk etraf buz. Hiç yalan der misin? Aa. Pek dert dinler misin? Aa. Ya bayat yer misin? Aa. İnsan seçer misin? Aa.
L E D gündüz farları, ön sis farlar, ön park sensörleri, on yedi inçlik çelik jant, krom kapı detayları, yenilenmiş Egea Sedan sizlerle. Anahtarsız çalıştırma, yol bilgisayarı, City fonksiyonlu deri direksiyon, on inçlik tablet ekran, dijital klima, koltuk ısıtma, on iki voltluk çakmak girişi, temassız telefon şarjı, hız sabitleme, kontrol düğmeleri bu şekilde. Yol bilgisayarı kontrol düğmeleri bu tarafta bulunmaktadır. Otomatik kararan iç dikiz aynası. Detaylı bilgi için sizleri Güvensoy Otomotiv'e bekleriz. Sağlıcakla kalın.